Bugün biliyorsunuz yaşadığımız iki büyük depremin ardından 39. gündeyiz ve bugüne kadar yine hepinizin takip ettiği gibi hem deprem bölgesinde hem de aynı zamanda bu bölgenin dışındaki alanlarda artçı sarsıntılar veya birbirinden bağımsız bir takım depremler meydana gelmekte. Özellikle deprem bölgesinin dışında meydana gelen depremler tabii doğal olarak vatandaşlarımızın algısı son derece yüksek olduğu için deprem konusunda biraz tedirgin ediyor ama şunu söylemek gerekir. Özellikle son 20 günde yaşadığımız biliyorsunuz deprem bölgesinin dışında bir takım orta ölçekli depremler var. Bunlar işte örneğin 24 Şubat'ta Sivas'ta Gürün'de meydana gelen 4.7 büyüklüğündeki deprem, 25 Şubat'ta Bor'da meydana gelen 5.3 büyüklüğündeki bir deprem, 7 Mart'ta yine İncesu'da en büyüğü 4.7 olan birkaç deprem olduğunu biliyoruz ve yine 10 Mart tarihinde Hacılar'da Kayseri civarında 4.8 büyüklüğündeki bir depremden sonra bugün de bildiğiniz gibi 16 Mart tarihinde saat 13.55'te Bolu'da, Bolu civarında, Bolu'nun kuzeybatısında 4.8 büyüklüğünde bir deprem. Hemen onun ardından da sınırlarımızın dışında ancak Van civarından da hissedildiğini bildiğimiz saat 14.47'de meydana gelen 5.3 büyüklüğünde olan ve merkez üssü İran'ın Koy kenti olan bir başka deprem meydana geldi. Öncelikle şunu belirtmekte yarar var. Bugün 16 Mart tarihinde saat 13.55'te meydana gelen 4.8 büyüklüğündeki Bolu'nun kuzeybatısında meydana gelen deprem, Kuzey Anadolu fay zonuna bağlı, onun kuzeyinde kalan küçük kısa bir kol üzerinde meydana gelen bir deprem. Bu depremin sonrasında yine en büyüğü 3.3 olan birbirinden farklı artçı sarsıntılar da meydana geldi. Burada özellikle şunu belirtmekte yarar var. Bu tür çok kısa uzanıma sahip olan faylar üzerinde meydana gelen ve bu büyüklükte oluşan depremlerin başka depremleri veya herkesin daha çok dikkatle takip ettiği İstanbul'un güneyinde Marmara Denizi içinden geçen fayları tetiklemesi söz konusu değildir. Tamamen birbirinden farklı alanlarda iki ayrı bölgedeki ayrı fay sistemlerinden bahsediyoruz. Bunun dışında şu ana kadar depremin 39. günündeyiz ve 6 Şubat tarihinde yaşadığımız 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki iki ana deprem sonrasında arkasından bildiğiniz gibi Antakya'nın güneyinde yaşadığımız 6.4 büyüklüğündeki diğer bir üçüncü depremden sonra çok sayıda artçı sarsıntılar meydana geliyor. Şu ana kadar meydana gelen artçı sarsıntı sayısı 17.750'yi buldu. Yani yaklaşık 18.000 civarında artçı sarsıntıların bu depremler sonrasında bölgede meydana geldiğini söyleyebiliriz. Bu tabi artçı sarsıntıların çok büyük bir bölümünü vatandaşlarımız hissetmiyor ama yine hatırı sayılır miktarda olan bir bölümünde vatandaşlarımız ne yazık ki hissediyorlar. Tabi bu da doğal olarak vatandaşlarımızda bir tedirginliğe sebebiyet verebiliyor. 4 ila 5 arasındaki büyüklükteki artçı sarsıntı sayısı şu ana kadar 500'ü geçti. 505 tane 4 ile 5 arasındaki büyüklüklerde bu iki ana deprem sonrasında yaşanmış artçı sarsıntı var. 5-6 arası büyüklükteki artçı sarsıntı sayısı ise an itibariyle 44'e ulaşmış durumda. Tabii artçı sarsıntıların bu 39. günde dereceli bir şekilde sayısının azaldığını görüyoruz. İlk günlerde 600'ün 650'nin üzerinde olan artçı sarsıntı sayıları son birkaç günden bu yana 500'ün altına inmiş durumda ama halen artçı sarsıntılar devam ediyor. Bu artçı sarsıntıların bir süre daha devam edeceğini söylememiz mümkün. Özellikle önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki bir ay içinde halen orta ölçekte bizim artçı sarsıntı olarak nitelendirebileceğimiz, vatandaşlarımızın hissedebileceği ölçekte artçı sarsıntılar da yine olmaya devam edecektir. Ancak bunlar tabii yerel düzeyde özellikle hasarlı binalarda zarar oluşturabilir, yıkım oluşturabilir. O yüzden bir kez daha önemle vurguluyoruz. Vatandaşlarımızın bölgedeki hasarlı binalardan uzak durması, ağır hasarlı binalara kesinlikle girmemesi ve buralardan eşya ve benzeri şeyleri almaya kalkışmaması son derece büyük önem taşıyor. Dolayısıyla deprem bölgesinde şu ana kadar meydana gelen yaklaşık 18 bin civarındaki artçı sarsıntının dışında aslında yılbaşından günümüze kadar da ülkemizin farklı farklı bölgelerinde meydana gelen 6 bin civarında artçı sarsıntı dışında birbirinden bağımsız depremlerin olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak yılbaşından günümüze kadar nereden baksanız yaklaşık 24 bin civarında bir depremin ülkemizde 2023 yılında şu ana kadar meydana geldiğini söylemek mümkün. Önemli vurguladığımız bir şey var. Vatandaşlarımız tabii büyük bir travma yaşıyor. Çok doğaldır. Bunu hepimiz içimizde en ciddi şekilde hissediyoruz. Gerçekten büyük bir travma yaşanıyor bölgede. Doğal olarak vatandaşlarımız her hissettikleri, her duydukları depremden sonra bu acıyı bir kez daha yaşıyorlar. Ancak şunu net olarak söylemek mümkün. Hiçbir depremin biz saatini, yerini, olacağı günü Bilmemiz mümkün değil. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Ülkemiz bir deprem ülkesi. Ülkemizin hemen hemen her yerinde hissedebileceğimiz büyüklükte, 5 ve üzeri büyüklükte hissedebileceğimiz büyüklükte deprem üretme potansiyeli bulunan faylar var. Ve doğal olarak da bu faylar üzerinde bu depremlerden sonra da değişik zamanlarda meydana gelen depremler olabiliyor. O yüzden bunların olağan karşılanması gerekir. Bunu net olarak söylemekte yarar var. Diğer bir yandan da özellikle vatandaşlarımızın bu anlamda işte resmi kanallardan alacakları bilgilere itibar etmeleri büyük önem taşıyor. Bu dönemdeki en önemli, en değerli şeylerden bir tanesi biliyorsunuz doğru ve sağlıklı bilgiye erişmek. Bu vatandaşlarımızın en doğal hakkıdır. Bu anlamda da bütün herkesi ciddi şekilde sorumluluk almaya davet ediyorum. Bu nedenle de özellikle sosyal medya üzerinden, diğer kanallardan yapılacak tüm paylaşımlarda bu gerçeğin unutulmaması son derece büyük bir önem taşıyor. Bu bilgileri verdikten sonra çok kısaca bunun dışında bölgede biliyorsunuz aynı zamanda bizim ikinci afet diye adlandırdığımız heyelan, kaya düşmesi ve kısmen de çığ tehlikesinin olduğu bölgeler var. Bu anlamda da depremin hemen sonrasında bölgede AFAD ekipleri yoğun şekilde taramalarını, bölgede çalışmalarını sürdürüyorlar. Deprem bölgesinin tüm illerinde, kırsalda özellikle bu tehlike, bu risk altında bulunan yerleşim alanlarını birer birer inceleyerek, gidip yerinde etüt ederek bu riskleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Şu ana kadar özellikle bizim kütle hareketleri diye adlandırdığımız, yani bir depremler sonrasında olabilecek ikinci afetler olarak adlandırdığımız kaya düşmesi, heyelan gibi konuları inceleme sonucunda birçok farklı yerleşim yerlerimizde binalarımız tahliye edildi. Buralardaki vatandaşlarımız daha güvenli alanlara yerleştirildi. Bu anlamda da deprem bölgesinde bulunan 9 ilde toplam 253 ayrı yerleşim biriminde ve bu yerleşim birimlerinde toplam 3784 yapıda inceleme yapılarak bunların afetlerden etkilendiği anlaşıldı. Ve bu 3784 yapının toplam 253 ayrı yerleşim yerindeki 3784 yapının 3310 tanesi boşaltılarak içindeki vatandaşlarımız daha güvenli alanlara yerleştirildi. Ya bulundukları köyde ya da bulundukları yerde daha güvenli alanlarda geçici barınma alanları oluşturularak buralarda konaklamaları şu anda sağlandı. Bunun dışında 474'ünde ise geçici bir takım ıslah çalışmaları yapılarak yerinde bir takım önlem projeleri geliştirilerek buralardaki heyelan veya kaya düşmesi gibi riskler de bertaraf edildi.
Tabii bunun dışında özellikle bölgede yaşanan son yoğun yağışlardan sonra halen heyelan, kaya düşmesi gibi, özellikle heyelan gibi tehlikelerin var olduğunu biliyoruz. Bu anlamda da ekipler halen sahada yoğun şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Ancak burada vatandaşlarımıza bir uyarı daha yapmak lazım. Özellikle kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın sürekli bu tehlikeyi dikkate alarak biraz daha dikkatli davranmalarında ve özellikle önümüzdeki günlerde daha yüksek kesimlerde oluşabilecek yoğun kar yağışları sonrasında da yine çığ tehlikesine karşı da dikkatli olmaları gerektiğini hatırlatarak tekrar çok teşekkür ediyor ve saygılar sunuyorum.